İddia ediyorum. Türkiye'de benden yakışıklı giyinen yoktur ya. <laughs> Bime popo gelmiş. Veda.
Aldatsa da dövse de kocamdır.
Yalvarsan da artık sana dönmeyeceğim.
iki kilo tavuk.
Ben Recep İvedik'e gülüyorum. Evet. Hoş geldiniz. Potpori yeni bölümüyle karşımızda Sinan, ne diyorsun? Şaşırdık.
Potpori geldi.
Potpori, Potpori şu an yayında.
Haydi başlıyoruz falan.
Jenerik giriyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Böyle bir, şöyle bir, bir güreşelim, takla falan atalım.
Aslında öyle bir jenerik yapabiliriz ha. <laughs>
Evet, e, uzun zamandır yoktuk. Dediler ki Potpori öldü. Şimdi desinler kral geri döndü. O yüzden çok çok konu birikti Sinan.
Evet.
Eski konular canlandı. E, O konulardan konuşmak istiyorum. Gerard Pique Shakira'yı en az elli kez aldatmış. elli. Ayıptır ya.
Bu gerçek mi ya? Haberin kaynağı ne?
Her zaman Twitter'dan bulduğumuz yerde. Çok iyi. Çok iyiden bulduğumuz.
O zaman güvenilirdir.
Güveni çok iyi güven.
Çok ayıp etmiş ya. Pique'ye ne kadar sövsek az. Zaten burada yeterince sövmemişiz gibi. Gitmiş elli kez aldatmış.
Evet. elli kez aldatmış ya. Bu reçel olayını biliyor musun?
Ayıptır ya Pique.
Shakira'nın yediği bir reçel varmış sadece. Pique'nin yemediği bir reçel.
Evet.
Shakira eve bir geliyor, reçeli yemişler. Reçeli kim yedi? İşte o karı.
<laughs> Ya ama yani bak Pique de gerizekalı mısın yani?
Yedirme abi.
E, ne reçeliymiş?
Ee, bilmiyorum. Sen olsan ne yersin? Shakira olsan ne reçeli yersin?
İncir kabuğu reçeli.
Hmm, köyden mi getirtirsin?
Tabii Trabzon'dan getirtirim.
Ee, Shakira şarkı yaptı yeni.
Hı hı.
Dinledin mi?
Dinledim.
Pique'ye göndermeler içeren yeni şarkısı İspanya'da gündem oldu.
Evet.
Neler diyor? Ben senin liginde değilim. İki tane çıtır ederim. Ferrari'den inip Twingo'ya bindim. Rolex'i bırakıp Casio'ya geçtim diyor. Yalvarsan da artık sana dönmeyeceğim. Pique demiş Shakira. Çok ergenci mi?
Ya evet ya, bence Shakira cool'luğunu bozdu bu şarkıyla. Yani zaten haklı durumdaydı. Herkes onun arkasındaydı.
Evet evet.
Yani hiç bence bunlara gerek yoktu. Hani belki sinirini atmak istemiş olabilir ama bir de şimdi düşünsene sen Casio'nun C E O'susun.
Evet ya.
Böyle yıllarını vermişsin.
Aynen, buraya da yazmışsın Sinan şimdi.
Ya evet.
<laughs>
<laughs> Emek vermişsin, gençliğini vermişsin, böyle şirketi bir yere getirmişsin, dünya çapında uluslararası bir şirket. Biri diyor ki Rolex'te inip Casio'ya bin. Rolex çıkarıp Casio takıyorsun. Ne hissedersin yani? Shakira'ya dava açsa kazanır.
Pique ne demiş? Casio muhteşem saat. Ömür boyu kullanırsın demiş. Shakira'nın da Casio takarken eskiden fotoğrafları çıktı. Çok alakasız.
Aynen. Evet.
<laughs> Takar yani, ne olacak? Değil mi? Pique Twingo ile antrenmana gitti.
Ya Pique'nin de bence burada da şey var.
Pique, Pique de oradan hem aldatıyor hem de oradan aynen para mara alıyordur.
E, prim yapıyor. Kesin para almıştır.
Casio ile bir anlaşma imzaladı diyorlar.
Yani çok gereksiz bir medyatik bir hal aldı bu ayrılık. Yani tadında bırakmadılar.
Hı.
Ne Shakira ne Pique.
Evet.
Bence tadında kalmalıydı yani bu.
Shakira kayınvalidesinin evine doğru bir cadı figürü koyup sesi son Son ses açmış müziği.
Abi Shakira da abartmamış mı artık ya?
Vallahi
Acaba ben şimdi Shakira barışmak mı istiyor? Yani niye bu kadar şey yapsın?
çocuk var.
<laughs> Yani aldatsa da dövse de kocamdır diye.
Çocuklar var. Velayet.
<laughs> Shakira olsam ben hiç umursamazdım yani. Kalitemi bozmazdım.
Hı hı.
Casio'ymuş, Twingo'ymuş hiç girmezdim.
Sadece o Rihanna ile olan klibi bile yani bir kalite, olay yani olay.
Olay. <laughs>
Karılar olay.
K- Klip olay.
<laughs> Klip olay. Yani Shakira biraz kendine gel. Merve Boluğur'a benzedi biraz. Delirdi.
Ha evet, deli- delilik açısından aynen.
Ye- yani yakında dine falan döner. Sen Rihanna da demişken Super Bowl yaklaşıyor N F L'de.
Evet, Şubat'taydı değil mi?
on iki Şubat'ta iki hafta kaldı. Bu hafta konferans finalleri olacak.
Hmm.
Biliyorsun sen de yakından yakından takip ediyorsun.
Çok yakından takip ettiğim için biliyorum.
Güzel gidiyor. Rihanna çıkacak. Ne diyorsun? İzlenir mi?
Net izlenir.
Bütün yirmi üçüncü viraj sakinlerini tanıyanları çağırıyorum.
Hadi herkes davetli. Atakan'ın evini bilen on iki Şubat.
Gece üç buçukta
Aynen <laughs> zili çalsın.
<laughs> gelsin. Ne söylersin lan? Bir böyle playlist yapalım. Dört şarkı.
Umbrella.
Empire State of Mind in New York o değil.
Oldu.
Sil, bunu silelim. Bunu silelim.
Diamond. Başka.
Diamond mı diyorsun?
Bir anda böyle tersten yine elli Cent iner mi?
<laughs> Abonesi olmuş ya. Sürekli tersten.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Kimse haber vermemiş.
Bir anda giriyor şarkı.
Evet.
Ha şey ya. Don't Stop the Music. Ne diyorsun?
O nasıldı o ya?
Please don't stop the music. I'm the same sound. Disturbia ben çok severim.
Biraz mırıldanır mısın?
Disturbia.
Ha evet evet evet.
Evet. Heyecanla bekliyoruz. Ee, Sinan futbolu seviyoruz.
Ben evet çok severim. Sen de aynı şekilde.
Yani Zam Zambiya Ligi'ni takip ediyor musun?
Tabii.
Her zaman. Zambiya Ligi.
Zambiya Ligi yani bir Premier Lig, iki Zambiya Ligi.
Evet evet. Yayıncı kuruluşta güzel yayınlar yapıyor. Power Dynamos forması giyen Kennedy Musonda maçın oyuncusu ödülü oldu Sinan.
He.
Ödülü aldı.
<laughs>
beş golü yumurta aldı. Ne diyorsun?
Yani yumurtanın kolisi olmuş yetmiş lira.
Bu de, bu bu devirde
Bence müthiş bir ödül. Yani sülalesini ziyafet çeker ya beş koli yumurta.
gerçekten hakkını yap, hakkını alıyor. Yaptığı şeyin hakkını ver, alıyor yani.
Aynen bir dahaki maç mesela iki kilo tavuk.
Çok iyi. Bütün.
Benim buradan teklifim budur yani.
Bütün tavuk mu?
Ya iki kilo göğüs bonfile gibi düşün ama sen arttırdığında iki bütün tavuk.
Göğüs. Hı hı. Soslu. İki bütün tavuk.
Organik.
Ya da böyle soslu, böyle mangala hazır.
Ha o da olur.
Olabilir.
Hemen Caner Erkin geliyor mangalıya. <laughs>
Hazır. E, futbol valla sevilen bir spor. Sen metroya biniyor musun?
Metroya bazen biniyorum.
Ankara metrosu.
En az ayda bir biniyorum.
Evet, biliyorum. Daha önce de konuştuk. Ankara metrosunda güzel sanat değeri yüksek filmler de böyle lahmacunun sadece ortasında yığılmış.
Evet.
Orada çok ay- ayrı bir mesajı olan bir film yani.
O, o film zaten Cannes'da ödül aldı.
Evet, evet. Yani lahmacun ortada yığılmış, diyor ki güneş evrenin merkezinde. Aslında ben merkezcilikten çıkmamız lazım. İşte metroda bir biliyorsun tam ortada bir tutunmalık bir yer var. Üç, üçlü.
Tutamaç.
Tuta üçlü, üçlü, üçlü.
Ha üçlü var aynen doğru.
Kafası sıkışmış birinin.
<laughs> Doğru ya.
Ne diyorsun? Sıkı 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 sokar mısın kafanı? Nasıl, nasıl bir şey?
Niye? Liseli olabilir. Liseli ise hiç yargılamayacağım. Ben liseli olsam kafamı oraya sokarım.
Sokarım. Niye sokmayayım ki? Arkadaşım demiş, sokamazsın lan.
Ya da ne bileyim, sokarsan elli kuruş vereceğim demiştir.
Aynen öyle.
Sokarsın yani.
Sokarsın.
Liseli değilse biraz düşünürüm yani abi.
Kaç yaşından sonra sokmazsın kafanı oraya?
on yedi.
on yedi son mu?
on yedide soktun soktun.
<laughs> Yok, denemedim.
Hiç soktun mu?
Ben biraz, biraz uzakta duruyorum.
Sen şey misin şu peçeteyle şöyle tutan <laughs> sarışın teyzeler.
Evet. Evet, Sinan, güzel filmlerden bahsettik Ankara metrosundaki.
Evet.
Güzel filmlerden devam edelim. Recep İvedik yedi geldi Disney Plus'a.
İzledin mi?
İzledim. Tabii ki.
İzledin mi?
Tabii.
Ya ben izleyemedim daha.
Yapma, yapma.
Valla. Nasıl, güzel mi?
Sinan gerçekten bir sistem eleştirisi. Şir- büyük şirketlerin kar amacı, amacı güderek ormanları, çevreyi nasıl yok ettiğine dair bir haykırış.
Alt metin yoğun diyorsun.
yedi. Durmamalı.
Ben onu izleyeyim ya.
Şahan'a buradan sesleniyorum. Durma. yedi. yedide dursan niye yedide durursun ki?
Seni yerde durduran neydi derler yani.
Evet yani. Kaçta durursun?
Bence bir yirmiye falan gitmeli ya Recep İvedik.
Öyle mi diyorsun?
Anca yeter yani. Recep İvedik dozu anca.
Hı hı.
Şu an çok az.
E, Şahan da demiş ki başka birine başka birine devredebilirim Recep'i demiş karakteri.
Seven is not enough.
Aklımda bir isim var.
Kim abi? Kılıçdaroğlu.
<laughs> Çok başarılı olabilir diyor.
<laughs> Kim?
Bilmiyorum. Seriyi ne zaman tamamlarız?
Ha bilmiyorum.
Ona net bir sayı veremiyorum diyorum. Ee, ama on beş diyeyim demiş.
on beş az ya.
Recep İvedik on beş için bir gün beklerim.
Atakan şey olsa, oyuncu seçmeleri olsa adaylığını koyar mısın?
Recep İvedik olarak mı?
Aynen.
Ben taşıyamayacağımı düşünüyorum.
Bir, bir senden bir taklit alalım. Bir böyle falan. <laughs>
En sevdiğim Recep İvedik filmi.
Şu şey ya, bu saygınlık kazanılacak.
iki.
İki mi? O.
Güzel.
Senin?
Benim üç. Orada bir depresyona giriyor. Orada da bir
Ha, Nenesinin öldü mü?
e, ninesi öldükten sonra e, bir boşluğa düşüyor.
Hmm.
Kimse yok.
Evet, spoiler verdik.
Keçi meçi alıyor. Ya üçü de ay, kült film yani. Onu da izlemeyen varsa yani burada çok şey olur.
<laughs> Doğru, başla. Titanic'te gemi batıyor deyince spoiler oluyor mu yani?
Ya evet yani.
Onun gibi bir şey.
Ben buradan artık açıklamak istiyorum. Ben Recep İvedik'e gülüyorum. Üçte orada, orada da aslında insanın yalnızlığı ve depresyonu nasıl kendiyle başa çıkabileceğini anlattığı bir, orada da bir haykırış var. Herkese yani mesaj var.
Gerçekten. İşte bunu, bu mesajı görmek her izleyicinin yapabileceği bir şey değil Atakan.
Orada bir mesaj var. Yani.
Tebrik ediyorum.
Hı hı. Geçen bir Yunan meslektaşımla bir sıkıntı yaşadım Sinan.
Doğru.
Hemen Recep İvedik beşi açtım. Başta Yunanlara salladığı bir sahne var. Caciki, baklavaki, ebeninki kısmı.
<laughs>
Hemen orayı izledim.
Madem sonuna i harfi koyunca Yunan oluyor ya, o zaman ebenin Türk de, ebeninki Yunanca mı? Ben sana soruyorum. Lütfen, çok ayıp. Ebeninki Yunan mı?
Çok iyi yapmışsın.
Bir kendime, bir kendime geldim.
O meslektaşına gönderseydin o kesiti.
<laughs> Değil mi? Ona, ona gönderseydim iyi olur. Ee, Sivas.
Güzel bir memleket. El işçiliğiyle çok ünlü. Ünlü mü bilmiyorum ama ünlü, ünlü olacak gibi.
Hmm.
Bir ustamız seksen kilo ağırlığında ağzından ateş çıkan ejderha yapmış.
<laughs> Evet, bunu gördüm. Yani nereden aklına gelmiş? Acaba Game of Thrones'un yeni dizisi çıktı ya. Oradan mı etkilendi acaba? Ne diyorsun?
Ya videoyu da izledim. Bir alev çıkıyor, yanıyor her şey sanki. Bir daha çıkmıyor.
<laughs>
<laughs> Ben olsam ağzım yanar. Ben çok acı da yiyemiyorum. Ejderhalar, ejderhalar var ya.
Var ya böyle <laughs>
Biberi böyle çat çat çat. Bir tane dayı var ya böyle çat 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 yiyor böyle gecenin üçünde.
Gecenin üçü, şimdi biberin tadına bakak.
Onun gibi o, o adamdan ejderha olur.
şu şey var ya, Türkiye'nin en acı biberini yer misiniz eşiniz için diyor. Kadın yiyor, mahvoluyor.
Türkiye'nin en acı biberi efendim. Bir dakika bekleyeceğiz. Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani?
Ye.
Ejderha bana olsun ya, yanına isot da getir der.
Sinan e, ölüm dediğin nedir ki gülüm demişler Güney Afrika'da. Bir papaz ölüyü diriltme gösterisi yapmış. Ölüye demiş ki tabutun içinde yatan adama diril lan. Diril diye bağırmış, adam da canlanmış.
Man of is commanding life. And to rise up. Rising up. Rising Hey! Rising up. Hey! Jesus, Jesus. Hey!
Yani nerede olmuş bu?
Güney Afrika'da, Johannesburg'da. <laughs> Bundan sonra ben de vallahi ben bütün ben bütün cenazelerde bir deneyeceğim.
Nasıl başvuruyoruz acaba? Böyle diriltmek istediğimiz kişileri.
Diril lan.
<laughs>
Büyük ihtimal iyi bir dayak yerim.
Vallahi Atakan çok sıkıntı olabilir yani.
Kemal Sunal'ın vardı öyle bir. Tabuttan bir anda kalkıyor ya.
Nasıl yani? Şey film <laughs> ya gerçek.
Filmde. <laughs> Gerçekte zor olur yani. BİM'e popo gelmiş.
Ha evet gördüm ya. Ama ben beğenmedim.
Senin standartlar <laughs> yüksek Sinan.
Popo dediğin daha böyle yani <laughs> yuvarlak olur. Böyle çok sadece büyük bir popo gelmiş. Ama bence hiç çok şekilli değil.
Buraya buraya olması gerekeni bir yansıtalım.
Bence hiç yansıtmayalım.
<laughs>
Sen şöyle bir kalk.
Ve bir kalkıp seni. Vallahi.
E, alır mısın BİM'deki popoyu?
Ne yapacağım?
Yani sen alma bence.
Ben almam ya. Benimki yeterli. Sen yani yet.
Ben de almam. Yapaya karşıyım.
<laughs> Evet, Kısmetse Olur izliyor musun?
Biraz, çok az izledim.
Hı, ben kesitlerini izliyorum. Gerekli kısımları.
Güzel, bana da atarsan bilgi sahibi olurum. Kesit.
Hı hı, güzel olur. O bir garip bir ortam oraya. Katılır mıydın?
Bence başvursam beni almazlardı ya.
Şu tip, bu tipin neyini, <laughs> neyini alacaklar?
Bir yani hem tip tipi geçtim.
Tip değil de o televizyona, biz televizyona yakışıyor muyuz? Buradan hemen
Kızlara ne diyorsun? Hepsi ayrı şov.
bir ünlülüğe.
Birinin götü düşmüş. Biliyor musun onu?
Gördüm. BİM'den alsın.
Ya da BİM'den almış, düşmüş.
<laughs> Bir yaptırmış onu biliyorum.
<laughs>
Bir anda <laughs> kaymış.
Ha, ama on bin dolar verdim falan diyor. Düşmüş.
BİM'den, BİM'den on liraya alsaydın. on bin dolara hiç gerek yoktu.
Vallahi ya. on liraya göt mü kaldı Atakan? <laughs>
Son bir soruyla Sinan kapatmak istiyorum.
Dinliyorum.
Kısmetse olur mu?
Kısmetse verir.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.